Merhaba, ben Naki.
Ben de
Gözünü kapat.
gözümü mü kapatayım?
Evet. Aç. Evlenme teklifi ediyorum. <laughs> Kendiminkini de getirdim, meslediler.
Benim mi var?
Evet.
Ya çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Sarılacağım.
Umarım beğenirsin yani. Bugün kiliseye geldik Zuzu'yla beraber ve vlog çekeceğiz.
Şimdi kiliseden çıktık ama içerisi çok kalabalıktı.
Evet.
Video çekmek istemiştim. Ee, Naki'nin videolarını çekecektim. Ama çok kalabalıktı.
Evet ve ne yapacağım bilmediğim için böyle durdum sadece. Umarım güzel şeyler çıkar. Güzel çıkarsa bu videoya ekleyebilirim, bilmiyorum.
Evet. Şimdi diğer küçük kiliseye gidiyoruz.
Evet, bebek kiliseye gidiyoruz.
Bebek kiliseye gidiyoruz. Bir de oraya bakacağız. Umarım bir şeyler çıkar.
Evet.
Kilise, bebek kilise biraz daha sakin.
Evet.
Burada da birkaç video çektim Naki'nin. Umarım güzel olur.
Olacak.
Çıktık ve şimdi şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. Bilin bakalım ne yapacağız? Başarabilirsek.
Ne yapacağız?
Sürpriz. Evet, yine şimdi bir şeyler yedik ve e, karaoke'ye geldik. Karaoke yapacağız ama gelemedik daha doğrusu çünkü rezervasyonumuz yedide olduğu için yarım saat burada bekleyeceğiz. Karaoke'nin kapısında bekliyoruz.
Evet.
yirmi dakika var. Çok komik gidiyor.
Evet.
Geldik ve e, İzmir'deki karaoke yerleri karaoke yeri değilmiş. Bunu öğrendim şu anda ve kocaman oda bize kaldı yani şu an. Evet. Konser. Yura, yura, yura kara, bizi destekliyor olarak yani beş ve altıncı yere beş kişi miydi? dört kişi miydi? Neyse. Hatice. Boku wa naze kaze no yo.
真夏の夜の夢夢飛び立つかげろう恋かけろあなたを思えば夢に夢に夢見る永遠に永遠に。 Bayağı iyi söyledin.
Çok biliyoruz kocaman.
Zor yani.
Zor.
恋焦がれる
Bence ikinci söylesek bunu mis gibi söyleriz.
Evet bu arada. Söyleyelim.
Sirkus söyleyelim.
Tamam. Ben bunu çok bilmiyorum ama.
Ben söyleyeyim.
<coughs> Olur söyle.
Şimdi Zuzu'dan Naki'ye bir sirkus geliyor.
Yeah.
Yeah.
Evet. Sahayı Zuzu'ya bırakıyorum.
Bismillah. O gelmiş geçmiş en iyi Plastic Tree şarkılarındandır. Aksini iddia eden etmesin. 隠れた僕の心臓の音だけひどくうるさくなった。言葉の魔法で僕はバラバラになる。
Çok iyi söylüyordu ya.
僕だけの方だ祈り始めたらいつか窓の外は変わり出すから。一つずつ明かりが吹き出して。
Çok güzel söyledi.
Teşekkür ederim. Evde çalıştım.
Evet, V K bandimize vokalist olarak yani işe alındın şu an.
Ya teşekkür ederim. Voiceless Screaming'i söyleyelim mi?
Of tamam, ağlatalım mı herkesi yani?
Hadi. Evet hadi. Taichi burada çok havalı.
Of evet.
Ağzında sigara. Ve Pata, ay ben Pata'nın gençliğine aşığım.
Ben hepsine aşığım.
I've been waiting for love to come. Someone who wants to touch me inside.
Ona
Crying my share of tears. What can I do? Will I make it through? I must be true to myself.
Voices screaming, calling to me inside of my heart. Söyle kız Toşi.
Efkarlandım. Gece gece.
Çok fena oldum. Çok fenayım. Çok fena oldum. Bizim yaşlılık peki. <laughs> Oturdum.
Ben de yoruldum ama çaktırmıyorum. Kış ben Malice söyleyelim mi?
Hadi söyle.
Maşeri söyleyelim. 雨上がりの朝は水たまりで晴れて星降る夜を待ち願いをかけよう。
Ma chérie, I miss you me. Ma chérie, I miss you me.
風も何もなく。
Melty love, 離さない離さない愛らしい君の笑顔。 Love
離さない離さない愛らしいEvet.
Çok eğlenceli. Olur. Stay with me 真夜中の僕に Stay with me 真夜中の僕に。
Şu an bitirdik ve çok eğlenceliydi ve üç kere Melty Love söyledik. Çünkü neden olmasın?
Evet.
Sonra üçüncüyü söylerken çalışan adam bizi durdurdu ve <laughs> bizi odadan çıkarıp kendi söylemeye başladı.
Başka bir şey açtı.
Ee, Türkçe bir şey açtı, sonra kendi söylemeye başladı. Ee, belki biz orada daha fazla kalacaktık falan yani. Adam bizi attı direkt yani odadan.
Ama biraz daha kalsak çok para gidiyormuş. O yüzden iyi oldu.
Ee, olsun. Her neyse. Eğlenceliydi. Şimdi sanırım fotoğraf çekilmeye <laughs> gideceğiz.
Evet.
Bizim gün bitmiyor ama. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet. Ee, bu şekilde.
Buradaymış. Tamam mı?
Fotoğraf çekildik ve çok tatlı oldu. Şimdi eve gider diyor arkadaşlar çünkü <laughs> tüm şehri gezdik ve evet bu şekildeydi.
Yay! Eve gidiyoruz artık. Artık.
Evet, bandman olmak için bu kadar çalışmanız gerekiyor. Böyle <laughs> üç kere Melty Love söylemeniz gerekiyor. Yoksa olamazsınız.
Evet.